Yaşça hayli olgun büyüklerimizle konuşsak hep nerede o eski günler derler. Belki de çok da haklılar bu serzenişlerinde. Çünkü günümüzde pek çok değerimizi yitirdiğimizi görüyoruz ki komşuluk kültürü de bu değerlerimizden biri. Bugün Eskişehirlilere sorduk komşuluk ilişkilerimizi. Günümüzde ne kadar zayıfladı komşuluk ilişkilerimiz, değil mi? Oysa eskiden böyle miydi? Bakalım Eskişehirliler neler söylemişler.
Eskişehirli vatandaşlara komşuluk kültürü kaldı mı diye sorduk. İşte cevaplar.
Eski komşuluklar kalmadı tabii ya. Yani hiç kalmadı.
Önceden nasıldı, şimdi nasıl?
Vallahi önceden çok güzeldi. Birbirimize gelir giderdik.
Hayır.
Neden?
Herkes menfaatini artık menfaat arıyorlar. Nerede menfaat orası. Öyle bir zamandayız ki nasıl anlatayım bilemiyorum ki.
Yok.
Neden?
Bu pandemiden sonra hele hiç kalmadı. Hiç. Çünkü millet birbirinden artık soğudu. Tümüyle ilişkileri kesti. Kapı komşun olmuyor yani, değil başka yerde. Kapı komşun dahi zayıfladı.
Kalmadı, kalmadı.
Neden?
Eskiden bir saygı vardı, sevgi vardı. Şimdi saygı kalmadı, sevgi kalmadı. Zaten gençlerden hiç umudum yok yani, yanlış anlama.
Eski komşuluklar pek yok yavrum. Önceden komşu, hısım, akraba birbirine daha düşkünüdü. Şimdi öyle bir şey kalmadı. Büyüklüğünü bilmiyor, küçük küçüklüğünü bilmiyor. Hayat böyle devam ediyor. Allah'ım hayırlısını versin.
Vallahi abim eski komşular bitti. Eskiden o. Köydekileri bir köyde bile komşuluklar kalmadı. Bırak şehirde kimse kimseye selam vermiyor. Bitti, eskidenmiş abi.
Eski insanlarımız kalmadı, komşuluklar da kalmadı.
Eski komşuluklar nasıldı?
İyi de gelme gitme vardı. Millet birbirine iyi davranırdı. İyiydi yani.
Tabii ki özlüyoruz ama bir iki tane arkadaşım var. Onlarla biz idare ediyoruz.
Evet, biz böyle
Şimdi herkese güven olmuyor. Televizyonlar çıktı. Telefonlarla görüşüyor. Zaten bir araya da gelsen herkes telefonunla uğraşıyor. Öyle bir komşuluk kalmadı yani.
Özlüyorsunuz yani.
Tabii ki çok En çok hep birlikte oturup çay içerdik, kahve içerdik, otururduk birlikte pilav yapar yerdik mesela.
En çok neyi özlüyorsunuz?
Onları çok özlüyorum.